Herkese iyi akşamlar. Yeni bir Kazı Kazan videosunda beraberiz sizlerle. Almış olduğumuz kartlar Mega Altın, Altın Gol, Milyonerler Kulübü. Sevgili arkadaşlar, Shorts videosunda da yayınladığım üzere Elmas'tan 500, her yönde kazanda da 1000 TL dün akşam kazandık. Videoyu izlemediyseniz Shorts videosunu lütfen izleyin. Yayına başlamadan önce bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. 500 TL kart aldık. Bakalım ne kadar çıkacak, sizlerle beraber göreceğiz. İlk kartımız mega olsun. Şans bizimle olsun. Bonuslarla başlayalım. Bonuslar boş. Arayacağımız şanslı numaralarımız 4, 16, 18, 20, 25 ve 3. 19, 15, 7, 21, 9, 27, 1, 17, 23, 10, 14, 11, 13, 24, 5, 30, 6, 29, 12 ve 22. İlk kartımız gördüğünüz üzere boş sevgili arkadaşlar. Sağlık olsun. Altın gol kartıyla devam edelim. Birinci sırada 1 gol yedik. İkinci sırada 4 gol yedik. Üçüncü sırada 4 gol. Dördüncü sırada 8. Beşinci sıra 7. Altıncı sıra 5 ve son sıra 3. 3 ile başlayalım. En son 2 gol atmışız.
3'e 5 yemi atmışlar. 6'ya 7, 6'ya 8, 3'e 4 ve en yukarıda birinci maçımızda 5-1 yenmişiz. Bakalım ödülümüz ne kadar sevgili arkadaşlar. İkramiye 50 TL çarpı çarpı 1. Gördüğünüz üzere bu kartımızda 50 TL ödülümüz var arkadaşlar. Milyoner kartıyla devam edelim. Arayacağımız şanslı numaralar 31, 6, 13, 23 ve 11. 10, 8, 38, 45, 19, 14, 3, 13, 13'ümüz var, 50 TL, 34, 48, 12, 1, 30, 29 ve 35. Bu kartta da 13 ile 50 TL ödülümüz var arkadaşlar. Tekrar altın gol kazımak istiyorum. Şöyle yapalım. Birinci sıra. Birinci maçımız 5 tane yemişiz. İkinci maçımızda 7, üçüncü maçımızda 6, dördüncü maçımızda 8, beşinci maçımızda 6, altıncı maçımızda 5, yedinci maçımızda da 7. İlk maçımız 4 tane atmışız. İkinci maçımız 6, üçüncü maçımızda 3, dördüncü maçımızda 5, beşinci maçımızda 6, altıncı maçımızda 3 ve son maçta da 4 tane kartımız boştu arkadaşlar. Sağlık olsun. Bir diğer kartımızdayız. Arayacağımız şanslı numaralar 26, 20, 38, 32 ve 21. Bakalım hangisi var sevgili arkadaşlar. 29, 8, 9, 13, 2, 11, 12, 22, 20, 21, 22. Çok güzel. 19, 5, 43, 28, 4, 33 ve 15. Ödüller birer rakamla gitti arkadaşlar. Tekrar altın goldeyiz. İlk maçımızda 5, ikinci maçımızda 6, üçüncü maçımızda 7, 8, 8, 4 ve 6. Yediğimiz gollere bakın. Çok zor. 3 tane attık. 5 tane attık. 6 tane, 4 tane, 3 tane, 2 ve 2. Maalesef kartımız boş. Milyoner son kartı. En son megayı kazıyacağım. Sevgili arkadaşlar. 19, 30, 18, 19, 18, 39, 46 ve 41. 7, 5, 39, 50 TL. 16, 12, 46, 38, 35, 40, 17, 44, 25, 8, 47 ve 43. Bu kartımızda da 39 ile 50 TL ödül vardı. Gecenin son kartı mega kartımız. Bakalım bonusları bir ödül var mı? Bonuslarında maalesef arayacağımız şansı numaralar 22, 19, 3, 14, 9 ve 11. 16, 2, 6, 12, 25, 29, 1, 18, 7, 15, 24, 29, 27, 10, 26, 20, 5, 8, 23 ve 17. Kartımızda bir ödül maalesef yoktu arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere bu kartımız da boş. Bugün toplamda 350 TL zarar ettik. Bu kartımız 50. Bu kartımız 50 ve bu kartımız 50. Toplamda 150 TL bir ödül verdi. Sağlık olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hepinize sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Bizde kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.